Yani bizde de böyle oradan buradan e, silah vesaire çıkıyor. Bizim Half-Life'da topladıklarımız da o türden silahlar sanırım diye düşünmeye başladım az önce. Birileri böyle e, işte Bay Freeman gelirse, mermiye, silaha ihtiyaç duyarsa buradan sağlasın diye koymuşlar herhalde. Evet, burası da bol patlayıcılı bir yer. Ve e, bizim adamlar geldi, bu makineler. Neyse, yanlış yerleri patlatmadan ilk dalgayı kurtardık. Buradan çıkacak mıyız? İneceğiz herhalde. Evet, merdivene tırmanırken de böyle silahı bir güzel tutabilip ateş edebilmek de ayrı bir şey tabii. Bakalım, e, tam gidecek bir yer de yok gibi ama evet, aşağısı şimdilik daha sakin gözüküyor. Bir bakalım şöyle, suyun içine girmeden tabii emin olamayız. Buradan pek geçiş yok gibi. Biz de bir yukarı gidelim. Bu ekipman otomatik olarak başlayıp duruyormuş da hangi ekipman acaba? Ya da düşünmeden edemiyoruz. Bunlar da buradan pek sığmıyor gibi. Şu yukarı bir çıksak acaba? Şuradan mı çıkabiliriz? Buradan çıktık. Burası da kapalıymış tabii. Aa, şu boruları bir deneyelim bakalım. Şimdi boruyu boşuna koymamışlardır gibi bir düşünce. Gerçi çoğu boruyu oyunlarda süs olarak koyuyorlar böyle tepedekileri de. Buna çıkabiliyorsunuz gibi gözüktü. Of, <laughs> düştük. <laughs> Şimdi de tam aşağı düştük. Hani bu fareli, farenin yardımı olurdu cidden o noktada. Ama neyse, çıktık böyle. Ben bazen böyle oyunlarda atlamalı zıplamalı çok ufak milimlik bir e, dikkat gerektiren, çok en ucuna kadar gitmeniz gereken şeyler oluyor, yerler oluyor. Onlar bazen oyundan bezdirebiliyor hani. E, uğraşıyorsunuz uğraşıyorsunuz yapamıyorsunuz. E, sonra bir gün geliyor böyle.
Sabah işte dinlenmiş bir şekilde ya bir deneyeyim diyorsunuz. O deneyişte, ilk deneyişte yapıyorsunuz falan. Onun mutluluğu da tabii bayağı hoş oluyor. Fazla mı düştük acaba dedim. Ama düşüşün fazlası yoktur deyip buradan geri çıkıyoruz. Buradan geldiğimiz seviye. Orta seviyeye bakalım. Burada tabii merdiven varken biz az önce zor yolu tercih ettik. O da hoş. Sanki hani öbür yandaki su seviyesini yükseltmemiz gerekiyor bir şekilde. Ama onun için de ateş falan etsek bu silah suda ateş etmiyormuş. Biraz hava alalım tabii, nefesimiz de bitiyor. Ama yine de adamımız iyi tutuyor nefesini. Hani oyunlarda böyle daha gerçekçi olsun diye oyundaki karakter nefesini tuttuğu zaman siz de nefesinizi tutmayı deneyebilirsiniz. Oyunlarda gerçekçilik arayan kişiler için. Yani bunun daha üst seviyesi oyunda yaralandıkça hani kendinize bir şekilde acı vermek tabii de. Onu hani pek tavsiye etmiyorlar sanırım. O kadar geldik buralara, bir şey bulmamız lazım ama şunlara basabiliyor muyuz acaba? Pek basıyor gibi de gözükmüyoruz. Acaba şunlardan alsak birazcık. Buraya taşısak. Bunlar acaba su seviyesini yükseltebilir mi? Gerçi burada çok fazla yok ama kendilerinden. Diğerlerini alamayacağız zaten de bunu da buraya atalım bir. Diğerlerini bir patlatmayı deneyelim ya. Hani şimdi patlayıcılı ya bunlar. Patlayıcılı ama işte o kadar patlayıcılı. O zaman biz bir yerden suyu açacağız da nereden? Bazen böyle hani çok bariz oluyor. İlk girişte hallediyorsunuz ne yapacaksanız. Ama bazen de böyle dolaş dolaş bir türlü bulunamayabiliyor. Bu da hani oyunun güzelliğinden diyelim.
Öbür yanda bir şeyler oldu sanki. Yukarı tahtalar çıktı. Ha evet. Biraz fazla kurşun harcıyoruz ama suya da düştük bize, bravo. Bir şeyler yüzmeye başladı en azından orada. Şuradan bir geri çıkalım biz düzgünce. Gerçi biz neye ateş ediyoruz pek <laughs> gözükmese de buradan. Bir şeylere ateş edince en azından bir şeyler oldu yani. Onlar kutular sanırım. Belli ağırlıklar mı var? Ya da onlar üzerine çıkabileceğimiz platformlar çıktı gibi oldu. Orası da bunun aşağısı değilmiş. Orası daha farklı bir yerin aşağısıymış. Evet. Şuradan bir gidelim yine şuranın aşağısına bir düzgünce göz atalım bence. Hatta orayı açmışız galiba. Yok pardon, orası zaten açık. Burada umutsuz çırpınışlarımız. Ne yapacağız edeceğiz? Sanki şuradan gideceğiz ama. Şimdi şöyle sırayla giderek bir mantık yürütmeye çalışalım. Oradan çıkış yok, tamam, onu gördük. Buradan yine şu boru işine kaldık. <laughs> Ee, birazcık boru uğraşması yapacağım yine ben. Siz mesela gidin. Çayınız demlendiyse onu alın. Ben buradan boruya çıkmaya çalışayım o sırada. Burada atlamaya çalışıyorum ben ama atlamayacağız mı? Yanlış mı atlıyorum, ne yapıyorum? Ee, tekrar deneyelim. Evet, sanırım o baktığımız yönle de birazcık alakalı. Hani başımız yukarı değil de aşağı bakarsa biraz tek atlayamıyor gibime geldi. Burada o kadar mekanizma var, bir basamadık yani. Basılan bir mekanizma yokmuş yani. Kırılan bir mekanizma da yokmuş ve kurşunu yine bitirdik biz. O da güzel. Şimdi şöyle düşünelim. Silahla vurulacak bir şey muhtemelen değildir çünkü kurşunumuz bittiği takdirde öbür zaman ee, geçemezdik hani. Burada bunlar mı açılıyor yoksa?
Şurada bir yerde bir şey görmüyor muyuz? Kaçırıyor muyuz? Evet, muhtemelen siz de bu arada benim bu çırpınışlarımdan sıkıldınız. Belki çoktan videoyu kapattınız. <laughs> Ya adam boğuluyor dediniz hatta.